Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle dokuz Temmuz iki bin yirmi bir Cuma günkü on numara tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bize destek olabilirsiniz. Hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. Son olarak beş Temmuz'da çıkan sayılara baktığımızda bir, üç, yedi, on, on yedi, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, kırk üç, kırk altı, kırk dokuz, elli iki, elli yedi, elli dokuz, altmış üç, altmış yedi, yetmiş sekiz ve seksen sayıları çıktı. on bilen bir kişi oldu. Adana Çukurova'dan iki yüz dokuz bin kırk üç T L ikramiye kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. dokuz bilen yirmi yedi kişi, kişi başına dört bin elli altı T L altmış kuruş. sekiz bilen dört yüz yetmiş üç kişi iki yüz seksen dokuz T L kırk beş kuruş. yedi bilen beş bin üç yüz kişi kırk dokuz T L. altı bilen otuz üç bin yüz seksen kişi sekiz yirmi beş ve hiç bilemeyen elli iki bin iki yüz on altı kişi de yedi T L otuz kuruş ikramiye kazandılar. Sizlere önermiş olduğumuz tahminlere baktığımızda birler basamağından üç sayı geldi ve biz de bu üç sayıyı sizlere önermiştik. bir, üç ve yedi sayılarını doğru bildik. Onlar basamağından iki tane sayı çıktı. on yedi sayısı tekrar etti ve on sayısı geldi. Onlar basamağından çok fazla sayının gelmeyeceğini söylemiştik. Dediğimiz gibi de oldu aslında. yirmiler basamağından yirmi beş, yirmi sekiz ve yirmi dokuz sayılarını yine doğru bildik. otuzlar basamağından otuz dört sayısını doğru bildik. kırklar basamağından kırk altı sayısını yine doğru bildik. elliler basamağından da üç tane sayı çıktı ve bu üç sayıyı da yine doğru bilmeyi başardık. elli iki, elli yedi ve elli dokuz sayılarını. altmışlar basamağından altmış yedi sayısını yine doğru bildik. yetmişler basamağından da seksen sayısını doğru bildik. Toplamda on üç tane tahminimiz doğru gelmiş oldu. İnşallah bu on üç tane doğru tahmini daha da yükseltiriz değerli arkadaşlarım. Her zamanki gibi genel sonuç tablosuna baktığımızda yedi sayısının tekrar ettiğini görüyoruz. on yedi sayısı tekrar eden diğer bir sayı oldu. yirmi sekiz sayısı yine tekrar etti.
otuz altı sayısı yine geldi ve son dört çekiliştir geliyor otuz altı ve son olarak seksen sayısı tekrar eden diğer bir sayı oldu. Toplamda beş tane sayı tekrar etmiş oldu bir önceki çekilişe göre. Yine baktığımızda birler basamağından üç sayı geldiğini görüyoruz. Onlar basamağından iki sayı çıktı. yirmiler basamağından dört sayı geldi. otuzlar, kırklar ve elliler basamağından üçer tane sayı çıktı. altmışlar basamağından ve yetmişler basamağından da ikişer tane sayı çıktı son çekilişte. Her zamanki gibi bir ile kırk arası ve kırk bir ile seksen arası duruma bakacağız ve yine tek çift durumuna bakacağız. beş Temmuz'da son çekilişte on iki tane sayı bir ile kırk arası geldi. kırk bir ile seksen arası da on sayı geldi. Son yedi çekiliştir bir ile kırk arasında daha fazla sayı geliyor. Biz kırk bir ile seksen arasında daha fazla sayı beklememize rağmen inatla daha fazla gelen taraf bir ile kırk arası oluyor. Ben hatırlamıyorum bu kadar uzun üst üste böyle gelmesini. dokuz Temmuz Cuma günü yine tavsiyem kırk bir ile seksen arası daha fazla sayı geleceğini düşünüyorum. Kuponlarınızı yaparken bu tarafa yine yoğunlaşmanızı sizlere tavsiye edeceğim. Çünkü dokuz Temmuz Cuma günü ya da bir sonraki pazartesi günü yani bir dökülme yaşanacaktır diye düşünüyorum. En azından bir on dört sayı, belki bir on altı sayı kırk bir ile seksen arası muhakkak gelecektir diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Yine tek çift durumuna baktığımızda beş Temmuz'da son çekilişte on üç tane tek sayı, dokuz tane çift sayı geldiğini görüyoruz. Son üç çekilişte bir tek bir çift bir tek diye fazla geliyor. dokuz Temmuz Cuma günü çift sayı daha fazla gelebilir. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Temmuz ayının ikinci çekilişini de geride bıraktık. Sayılar çıkmaya devam ediyor. Çekilişler oldukça tabii ki çıkmayan sayılar da azalmaya devam edecek. Burada size söylemem gereken, Haziran ayında hatırlayacaksınız altı tane sayı çıkmamıştı. Ve bu altı tane sayının Temmuz ayı içinde geleceğini söylemiştim sizlere. Temmuz'un ilk çekilişinde kırk dört ve seksen sayıları çıkmıştı. İkinci çekilişinde de altmış üç sayısı geldi. Geriye üç tane sayı kaldı. otuz yedi, kırk sekiz ve yetmiş iki sayıları. Yine bu üç sayının da Temmuz ayı içinde muhakkak en azından bir defa geleceğini düşünüyorum değerli arkadaşlarım.
Kendi analizlerimize geçtiğimizde son rakama göre baktığımızda son rakamı birlerden bir sayı geldiğini görüyoruz. Yine son rakamı dörtlerden ve beşlerden de birer tane sayı geldi. Son rakamı ikilerden, altılardan, sekizlerden ve onlardan da ikişer tane sayı geldi. Son rakamı üçlerden ve yine dokuzlardan da üçer tane sayı çıktı. Son rakamı yedilerden de beş tane sayı geldiğini görüyoruz. Yine baktığımızda son iki çekilişte en çok çıkan son rakamı altı ve son rakamı yediler oldu. İki çekilişte toplamda sekiz sayı çıktı bu iki gruptan. En az çıkanlar ise son rakamı birler toplamda üç sayı, yine son rakamı ikiler toplamda üç sayı geldi. Son rakamı dörtler de aynı şekilde üç sayı çıktı. Son rakamı beşler en az çıkan basamak toplamda iki sayı geldi. Ve yine son rakamı dokuzlarda üç sayı çıktı toplamda. Ama hep dediğim gibi son rakamı dokuzlar fazla gelmeyen grupların başında geliyor. Sizlere tavsiyem dokuz Temmuz Cuma günü çok fazla altılardan ve yedilerden kuponlar oluşturmayınız. Çok fazla bu sayılardan kuponlarınıza yer vermeyiniz. İki gruptan az sayı gelebilir. Tahminimce son rakamı birlerden, ikilerden, dörtlerden ve beşlerden daha fazla sayı çıkabilir değerli arkadaşlarım. Yine basamak olarak da baktığımızda son iki çekilişe göre ve Temmuz ayına göre en çok çıkan basamak yirmiler basamağı. İki çekilişte dokuz tane sayı geldi yirmilerden. Onu takip eden onlar basamağı ve yine elliler basamağı toplamda yedi sayı çıktı. Onlar ve ellilerden en az çıkan basamak ise altmışlar oldu. üç sayı çıktı iki çekilişte. altmışları takip eden de otuzlar ve yetmişler oldu. Toplamda dört sayı çıktı. Tavsiyem çok fazla yirmilere girmeyiniz. yirmilerden az sayı gelebilir. otuzlardan altmışlardan daha fazla sayı çıkabilir değerli arkadaşlarım.
Her zamanki gibi tahminlerimize birler basamağından başlayacağız. Tahminlerimizin sonunda da yine taktik çalışması paylaşacağım sizlerle. Birler basamağında son çekilişte bir, üç ve yedi sayıları çıktı. yedi sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. altı sayısı da son çekilişten bir önce çıkmıştı. iki ve dokuz sayıları iki çekiliştir çıkmıyor. beş sayısı üç çekiliştir çıkmıyor. dört sayısı dört çekiliştir. sekiz sayısı da yedi çekiliştir çıkmayan sayı. Birler basamağından beklemiş olduğum sayılar iki, dört, beş, altı ve sekiz sayıları olacak. Özellikle sekiz sayısını bekliyorum. sekiz sayısının geleceğini düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Onlar basamağına geldiğimizde on ve on yedi son çekilişte çıktı. Aynı zamanda on yedi sayısı son üç çekiliştir çıkıyor. on bir, on üç, on altı ve on sekizde son çekilişten bir önce çıkan sayılardı. on dokuz sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. on beş sayısı da üç çekiliştir çıkmıyor. on dört sayısı dört çekiliş. on iki sayısı da beş çekiliştir çıkmayan sayılar. Onlar basamağından beklemiş olduğum sayılar on üç, on dört, on beş ve on sekiz sayıları olacak. Burada da özellikle on dört ya da on beşten bir tanesinin geleceğini düşünüyorum. yirmiler basamağına geldiğimizde yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz son çekilişte çıktı. yirmi, yirmi bir, yirmi dört ve yirmi altı da son çekilişten bir önce çıkan sayılardı. yirmi sekiz sayısı son iki çekiliştir üst üste çıkıyor. yirmi sekiz, yirmi iki sayısı da iki çekiliştir çıkmıyor. yirmi üç sayısı da dört çekiliş olmuş çıkmayalı. yirmiler basamağından beklemiş olduğum sayılar yirmi, yirmi üç, yirmi altı ve yirmi sekiz sayıları olacak. yirmi sekiz sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Diğer beklemiş olduğum sayılar da bu şekilde. otuzlar basamağına geldiğimizde otuz iki, otuz dört ve otuz altı son çekilişte çıktı. otuz altı sayısı son dört çekiliştir üst üste çıkıyor. otuz bir ve otuz dokuz da iki çekiliştir çıkmıyor. otuz, otuz üç ve otuz sekiz de beş çekiliş olmuş çıkmayalı. otuz beş sayısı yedi çekiliştir çıkmıyor. otuz yedi sayısı da on beş çekiliş olmuş çıkmayalı.
otuzlar basamağından beklemiş olduğum sayılar otuz, otuz bir, otuz dört, otuz beş ve otuz sekiz sayıları olacak. Burada da yine otuz dört sayısının tekrar edebileceğini düşünüyorum. Beklemiş olduğum diğer sayılar da bu şekilde. kırklar basamağına geldiğimizde kırk üç, kırk altı ve kırk dokuz son çekilişte çıktı. kırk iki ve kırk dört sayıları da son çekilişten bir önce çıkan sayılardı. kırk ve kırk yedi de iki çekiliştir çıkmıyor. kırk beş sayısı üç çekiliştir çıkmıyor. kırk bir sayısı yedi, kırk sekiz sayısı da on beş çekiliş olmuş çıkmayalı. kırklar basamağından beklemiş olduğum sayılar kırk bir, kırk iki, kırk beş, kırk altı ve kırk dokuz sayıları olacak. kırklar basamağında da yine kırk altı ve kırk dokuz sayılarının tekrar edebileceğini düşünüyorum. kırk bir, kırk iki ve kırk beş de beklemiş olduğum diğer sayılar. elliler basamağına geldiğimizde elli iki, elli yedi ve elli dokuz son çekilişte çıktı. elli, elli üç, elli beş ve elli altı da sondan bir önce çıkan sayılardı. elli bir ve elli sekiz üç çekiliştir çıkmıyor. elli dört sayısı da dört çekiliş olmuş çıkmayalı. elliler basamağından beklemiş olduğum sayılar elli bir, elli iki, elli dört, elli yedi ve elli sekiz sayıları olacak. elli iki ve elli yedi sayılarının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Özellikle elli bir sayısını gelmesini bekliyorum. elliler basamağından beklediğim sayılar bu şekilde. altmışlar basamağına geçtiğimizde altmış üç ve altmış yedi son çekilişte çıkan sayılardı. altmış altı sayısı da sondan bir önce çıkan sayı idi. altmış beş ve altmış dokuz iki çekiliştir çıkmıyor. altmış ve altmış iki sayıları da dört çekiliş olmuş çıkmayalı. altmış bir ve altmış sekiz sayıları da beş çekiliştir çıkmıyor. altmış dört sayısı ise yedi çekiliş olmuş çıkmayalı. altmışlar basamağından beklemiş olduğum sayılar altmış, altmış bir, altmış beş, altmış sekiz ve altmış dokuz sayıları olacak. Bu basamakta da özellikle artık altmış ve altmış birden en azından bir tanesinin geleceğini düşünüyorum. Diğer beklemiş olduğum sayılar da bu şekilde. yetmişler basamağına geldiğimizde yetmiş sekiz ve seksen son çekilişte çıkan sayılardı. seksen sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. yetmiş yedi sayısı sondan bir önce çıktı. yetmiş bir, yetmiş altı ve yetmiş dokuz iki çekiliştir çıkmıyor. yetmiş ve yetmiş dört sayıları da üç çekiliştir çıkmıyor. yetmiş beş sayısı dört çekiliştir. yetmiş üç sayısı beş çekiliştir.
yetmiş iki sayısı da on altı çekiliş olmuş çıkmayalı. yetmişer basamağından beklemiş olduğum sayılar yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş altı ve yetmiş dokuz sayıları olacak. Özellikle de yetmiş bir ve yetmiş üçten en azından bir tanesinin geleceğini düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Her zamanki gibi çıkmayanlar kuponunu paylaşacağım. Öncelikle sizinle en az altı çekiliş ve daha fazla çekiliştir çıkmayan sayılardan oluşuyor. Bu sayılar sekiz, otuz beş, otuz yedi, kırk bir, kırk sekiz, altmış dört ve yetmiş iki sayıları. Bir önceki çıkmayanlar kuponundan dört sayının geldiğini hatırlatayım. Son olarak taktiklerimize geçmeden önce Instagram adresimizi bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Birleşik olarak yazdığınızda bizi bulabilirsiniz. on numara tahminler. Bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Instagram adresimiz on numara tahminler. dokuz Temmuz iki bin yirmi bir on numara taktik ve tavsiye bölümümüze geldik. Sizlere iki şekilde taktik paylaşacağım. Birinci taktiğimi videomuzun başında belirtmiştim. Son yedi çekiliştir bir ile kırk arasında daha fazla sayı geliyor. Ben artık kırk bir ile seksen arasında daha fazla sayının geleceğini düşünüyorum. dokuz Temmuz Cuma günü daha fazla sayı gelebilir kırk bir ile seksen arası. Çünkü hiç böyle hatırlamıyorum bu kadar uzun süre bir ile kırk arasının üst üste daha fazla geldiğini. O yüzden birinci taktiğimiz yine kırklar, elliler, altmışlar ve yetmişler basamağını aldık. Ve bu sayılardan son çekilişte çıkan sayıları çıkarttığımızda geriye otuz bir tane sayı kalıyor. Bu otuz bir tane sayıda kırk, kırk bir, kırk iki, kırk dört, kırk beş, kırk yedi, kırk sekiz, elli, elli bir, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi ve yetmiş dokuz sayıları olacak. Kuponlarınızı yaparken bu otuz bir tane sayıya daha yoğunluk verebilirsiniz. Birinci taktiğim bu şekilde olacak. İkinci taktiğimde elliler basamağını çıkardım burada değerli arkadaşlarım. elliler basamağı yerine otuzlar basamağını koydum. Az önce belirtmiştik, elliler basamağı son iki çekilişte yedi tane sayı geldi. O yüzden belki de elliler bu cuma günü çok fazla gelmeyebilir. Onun yerine otuzları koyduk. otuzlar, kırklar, altmışlar ve yetmişler şeklinde. Yine son çekilişte çıkan sayıları çıkardık. Çünkü hem daha fazla tahmin sayımızı azaltmak için ve yine tabii ki bu son çekilişte çıkanlardan belki tekrar eden sayı olacaktır ama dileğimiz bu sayıların yine tekrar etmemesi. O zaman tabii ki şansımız daha da yükselecektir. Toplamda yine otuz bir tane sayıya kaldı. otuz bir sayıya da yine aynı şekilde yoğunlaşmanızı tavsiye ediyorum. Bu sayılarda otuz, otuz bir, otuz üç, otuz beş, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk dört, kırk beş, kırk yedi, kırk sekiz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi ve yetmiş dokuzdan oluşuyor. Dediğim gibi iki taklitten hangisi kafanıza yatarsa o şekilde kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Ben hepinize bol şans diliyorum. Kupon şansı diliyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.